Arkadaşlar ve bu da part 2. <laughs> Şimdi başlıyoruz. Kaledeyiz. Person Panic mi ne o? Böyle kale mi? Harbi kaleye benziyor. Ya da polis yeri bak. Polis yeri de olabilir. Ben içeri hemen girmeyeceğim. Şöyle hapse gidiyorsak valla ben sizi kurtarırdım. Ama hapse gitmek için yani orada fotoğrafa basmayın. Geçmiş olsun. Bakın hapse gidiyorsunuz buna girdiğinizde. Ben fotoğraf çekici alayım mı abi? Şöyle tıklayalım. Bekleyin. Al. <laughs> Adam kendine tam çekti. <laughs> Çok komik. <laughs> Evet, biz burada oyun oynuyoruz yani. Storm. Aa, Storm. Bak Storm tehlikeli yani. Storm buraya gelir. Storm var ya, çok tehlikeli. En üst kata gidersek valla hayırlı uğurlu olsun, ölürüz. Storm yani yerlerde çok çakılıyor. Evet, şimdi bir izleyelim mi? Bakın üstüme yağabilir yani. Aa, ağaca yağdı valla. Oha, bizim yer yıkılıyor. Hortumla yapsaydınız daha iyi olurdu. Hortum yapsaydınız nasıl ölürdük aslında ama neyse. Çıkın yukarı beyler. Ölürsek çok fena olur var ya. Ölürüz ölürüz. Bir daha yaşamayız. Ve he, siz bana bunu diyorsunuz yani. Evet. Şimdi al. Abi yok yok, git <laughs> gidiyorum. Gidemem. Gidiyorum abi, deprem mi oldu yukarıda, ne oluyor? Vallahi bir şey buraya da çakılır var ya, ölürüz. Hapste biri var mı? Bacon oradan çık. Ölüyoruz. Ölüyoruz vallahi. Abi yağıyor yani, hayvan gibi yağıyor. Tamam, ben buradan gidiyorum. En çok kaleye yağıyor. Dışarı mı gitsek ne yapsak? Dışarısı zaten güvensiz. En alt kata gitsek ev yıkılırsa en alt kat bizi uçuruyor gelir. Bitti mi? <gasps> Uy, yaşadık. Yaşadık. Vallahi canımız bile gitmedi. O balonlar bu arada bir bok yaramıyor. Şunu söyleyeyim. Neyse şunu kapatalım. Evet, şu çocuk yaşıyor yani. Şunu üstüne atlasam yıkılır mı? Al. Yıkıl. Yıkıl kemikten şey senin. Yıkılmıyor vallahi. Arkadaşlar siz nesiniz lan böyle? <laughs> Maalesef seni biraz Aa, ne oluyor lan? Evet bakın bir şey olacak ama tsunami gelirse vallahi şuradan çıkarım. Bak. İlk şöyle bir içeride duralım. Vallahi yağmur yağarsa ölürüz. Cam var mı burada lan? Cam var herhalde. Cam var, evet cam var. Marketten gidip bir şey alacağım. Benzin istasyonu mu ne burası? Çikolata var mı beyler? Bak bu elma sanırım. Bu da patates değil mi? Allah tornado! Tornado! Vallahi tornado geldi. Öleceğim. Bak şuradaki şeyi al. Cipsi bunu alma. Ben hala şurada alışverişimi yapayım. Bunlar ne böyle, ıspanak mı? Şöyle geleyim. Öleceğiz. Vallahi ben şurada yemeğimi yiyeceğim. Bana verin yemeğimi. Yiyeyim orada. Burada. Oturamıyoruz mu? Hemen şöyle yiyelim arkadaşlar. Evet. Yemeğimi yiyorum. Şu adam sanırım zengin. Bana da para versin la. Tamam. Buraya sanırım gelmeyecek bu tornado. Orada ağaçları falan uçuruyor. Biz tornadoya bakalım mı şuradan yani. Bu da yasak mı? He hani para ödediğimiz yer var ya, orası sanırım. Bu da şey. Şey bu hani filmlerde olan kasa gibi ne. Tamam gidelim. Tornadoya yaklaştığımızda glitch oluyor yani. Gidiyoruz. Tornado burada bakın. Tornado burada. Vallahi uçurdu şapkam. Şapkam gitti. Şapkam. Abi şapkam gitti. Son anda şapkamı uçurmayı becerdi lan. Ronaldo diyor, bu da benim şapkam uçtu şapkam. Ronaldo ne alaka şapkayla? Abi var ya, şu tipinizi değiştirin gerçekten. Şapka uçtu. Vallahi burada ne yapıyor bu, ne yapıyorsun lan sen? Bu burada oturuyor. Benim şapkam gitti şapkam. O kaç TL biliyor musun? Messi. Abi siz nesiniz? Ronaldo, Messi, Ronaldo. Bayağı köpeği mi ne diyorsun? Bak burada virüs olabilir, o yüzden size yaklaşmayacağım beyler. Şu dönüyor mu? Aa dönüyor. Oynadım. Aa. O şuradakine vereceğim vallahi. <laughs> Vallahi oyun oynamaya gelirim oraya. <laughs> Ben de bineceğim. Ben de bekleyin.
Gidiyorum. <laughs> Gidişe bak, zıplıyoruz merdiven. Hadi go. Gitmiyoruz. Oh, ne oluyor? Volkano geliyor, volkano. Vallahi orada. Orada oyun oynuyoruz. Hadi. Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Bu direği tutunca. Baba. Ölüyoruz. Allahu Ekber. Ah! Öldüm. Evet, şimdi gidip bakalım ölüyorlar mı? Oha, buraya da ya. Ay ya buraya. Volkana gitmeyin, öleceğiniz. Kız. Bak orası çok güvensiz bir yer. Aa bakın, buraya atlayabilirim. Sanırım atlanıyor. Abi. Tam su gittiğinde atlayacağım. Bakın su gittiğinde direkt pat diyorum. Tamam. Abi olmuyor ya. Yok abi, biraz daha yakın olsaydı ama atlardım valla. Oo. Bakın yaşamış bakın. Bakın sen misin? Zort, evet. Doğru diyorsun. <laughs> Abi bakın tornado mu oldu? Ne oldu? Bomba mı patlattınız? Hey, bomba da bu kadar olmazdı yani. Bomba olsaydı. <laughs> Dünya bir bakın ay bombayı oluyormuş. Sonra biz dünyanın üstüne düşüyormuş. <laughs> Dünyadakiler. Ay şuna gidelim. Oyun oynama zamanı. Hıa. Kimin kilosu daha fazla bakalım. Biz daha fazlayız. Hıa. Acaba beni böyle. Hıa, uçuyorum. <laughs> Zıplayın, zıplayın. Uy. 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 Vay. Herkes buraya toplandı. Uçuyoruz. Ben kırdık lan. Annemiz. Aa, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. <laughs> Yağmur yağıyor. Baskın yapıyoruz. <laughs> Baskın yapıyoruz. Ay canım gitti. Yaz bir. Yaz bir. Öleceğiz. Bak. Şuradan şöyle. Allahu Ekber. Vallahi burası yıkılacak. Ve öleceğiz. Ben de aranıza geleyim. <laughs> Kamerayım ben. Merhaba. <laughs> Tipe bak tipe. Tipini gösterdim. <laughs> Fa yedin. Fa yedin mi? Fa yedin. Evet, fa yedim. Fa yedim. Oo, vallahi çatı yıkıldı sanırım. Bak yıkılacak bir yer. Bir yer yıkılacak ama neresi yıkılacak? Arkadaşlar efsane bir şey bekliyorum ama efsane bir şey olmuyor. Duvarlar tek boyanıyor. Boyuyoruz. Duvarları boyayın beyler. Boya şuraya, boya boya. Boya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Part 3'ün çıkmasını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.